Merhaba arkadaşlar. Ağaçlara bakar mısınız? Adeta kar yağmış. Ne kadar güzel. Şuraya bakar mısınız? Buradakiler o komple çiçekli. Bu da yaprakları da var üzerinde. Her biri birbirinden güzel. Şöyle uzaktan da bakın. Muhteşem bir görüntüsü var. Aynı zamanda hangisi kokuyor ki? Muhteşem bir kokusu var şunun. Allah Allah. Çok güzel kokuyor ya. Ne güzel bir görüntüsü var. Az önce dokundum ona diye elime dahi sindi kokusu. Çok güzel bir kokusu var. Şuradan bakalım. Komşumun evine. O da bir süredir gelmedi buraya. Bura babaannemin bahçesi ama aşırı derecede ot basmış buraya. Bakın şuralara hep yabani otlar. Geldiğinde bayağı iş var burada. Bayramdan itibaren artık herkes gelmeye başlar. Buralar bayağı ot, yabani otlar. Ama benim bahçemdeki gibi değil. Şunlar hep kolay yolunur. Yani şöyle hafiften bir dokunmak bile yeter. Aa, arka tarafı da bayağı dolu ya bunun. Bayağı zorlanır. Burası da Hakan'ın bahçesi. Hakan güvercinleri var burada. Şu arka tarafta güvercin de besliyor. Ama görüntüye göre Hakan birkaç tane bıraktım demişti ama yok burada. Aa, var. Sesler geliyor. Varmış. Bakalım Hakan'ın bahçesi ne durumda. Onu da üzümler gayet güzel tırmanmaya başladılar buralara. Geçen sene çelikleme yaparken şuralara batırmıştık. Gayet güzel olmuş. Ağaçlar hep başlamış tomurcuklanmaya. Arkadaşlar video belki sallanıyor da olabilir. Kusura bakmayın. Ayağımda bir sıkıntı var bu aralar. Nasır oluştu küçük parmağımda. Ondan dolayı tedavi görüyorum. Yaktırıyorum onu buzla.
Yakıyorlar onu ama yandığı zaman da bayağı sıkıntı yapıyor. Bir iki gün bir ağrı oluyor yoğun bir şekilde. Şu an su toplamış gibi. Bayağı zor durumdayım. Zor yürüyorum yani. O yüzden böyle aksak aksak yürüyorum. Yürürken size de yansıyor olabilir belki. Kamera sallanıyordur. Bu Tuncay abinin şeyi neden böyle attılar bunu buraya? Allah. İşine yarayacak onu gene. Niye öyle yaptı? Şunu merak ediyorum. Acaba ne yapacak bu? Geçen sene bu yabani otlardan kurtulmak için üstünü böyle brandalarla kapattı bu komşumuz. Bakın şuraları üstünü böyle brandalarla kapattı ki şey çıkmasın, altından yabani otlar çıkmasın. Acaba tutacak mı yaptığı şey? Bakın ne kadar güzel de laleler, nergisler falan, çiçekler de var oralarda. Çok merak ediyorum, acaba tutacak mı onlar, bakalım. Geldiğinde bir bakarız. Ama göründüğü kadarıyla da belki de dediği gibi olacak. Çünkü yanlardan fışkırmış bakın yabani otlar. Şöyle. Ama o şeylerde, kapalı olan kısımlarda yok. Şuralarda bakın. Aysel ablanın erik ağacı da. Bütün ağaçlar hep çiçek açmış. Ne kadar güzel. Şurada da aynı şekilde. İnsanın iç içine sığmıyor şunları görünce. Şu çiçeklerin açması huzur veriyor insana. Yeniden yaşama ümidi veriyor.
Amca niye çekiyorsunuz resimleri?
Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.